Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. Arkadaşlar birinci kanalım da var Kahve Faslı. Oraya da Kasım ayı tarot yorumlarınızı paylaştım. Hepsini paylaştım arkadaşlar, bilginiz olsun. Ayrıyeten arkadaşlar bireysel danışmanlık veriyorum. Telefon numaramı açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Evet, bir bakalım bir bakalım Aslan Burcu. Aslan Burcu bir parayla ilgili bir beklentinizin olduğunu, hane içine gelecek bir paranın olduğunu az da olsa biraz ferahlayacaksınız gibi gözüküyor. Sizinle ilgili çevreyle ilgili çok fazla konuşulduğunuzu, dışarıya kadar taşan konuşmaların olduğu gözüküyor. Birilerine beklediğiniz bir haber varsa uzak bir yerden haberler alacağınızı da gösteriyor burada. İçinizde biraz ferahlık var ama hani içinde baktığımda şöyle bir detaylı bir şekilde bakalım arkadaşlar. Özellikle bugünlerde şansa çok ihtiyacım var. Şansım yüzüme gülsün, artık talihim gülsün. Biraz maddi konuda ferahlayayım, önümü göreyim veya almak istediklerim var, yapmak istediklerim var. Aile içinde veya çok açıldım veya ihtiyaçlarım var dediğiniz bir süreçtesiniz. Her ne olursa olsun yine de her konuda dik duruyorsunuz. Bugünlerde bir şekilde eşyaları bir araya mı toparlamaya çalıştınız? Bir yerleşme mi, düzeniniz mi oldu? 2, 4, 4. kat mı? Yoksa 4 katlı apartmanda ikinci kat mı bilmiyorum artık. Böyle bir katla ilgili de bir durumunuzun olduğu gözüküyor. Çevreniz derken komşuluk çevresiyle bugünlerde gündeminiz olacak. Gelen misafirleriniz olacakmış gibi gözüküyor. Veya komşularınızla bir gündeminiz olacak. Bu konuyla ilgili hani bazı dikkat etmeniz lazım. Haksızlığa uğramayın veya burada bir özellikle birileriyle bir mesafe koymak zorunda kalabilirsiniz. Ya engelli bir insan var çevrenizde ya da böyle tekerlekli sandalyede gezen ya da burada bir kişinin rahatsızlığı da olabilir arkadaşlar. Kendinizi çok yorgun hissediyorsunuz. Bol bol ayaklarınızı uzatıp dinleniyorsunuz. Bayağı bir yorulmuşsunuz gözüküyor gördüğüm kadarıyla. Evet, bugünlerde biraz seçici olabilirsiniz. Özellikle bu konularla ilgili bir seçici olacaksınız. Ya 4 kişi çok samimi arkadaş ya 2 kişi biraz daha etliğine dolgun 2 insan var. Onlar ya 3 kişi bir farklı. Ya burada çok böyle farklı farklı insanları tanıma veya farklı farklı gelecek misafirlerinizin olduğunu gösteriyor. Aile içinde belki 3 konunuzun olmasını da gösterir arkadaşlar diyebilirim. İş hayatınızda çalışıyorsanız ve evliyseniz hiç fark etmez ya ev hanımısınız hiç fark etmez bu konuyla ilgili. Bugünlerde işlerinizde bir açılmanın, ferahlığın olacağını, bu konuyla ilgili biraz rahatlayacağınız, siz de kendinizi, önünüzü görebileceksiniz ya da bir plan kurup sıraya alacaksınız. Böylelikle düzenli bir şekilde, planlı bir şekilde ilerlemiş olacaksınız.
Yine iş hayatınızda açılmaların ve ferahlamanızın nedeniyle böyle bir önünüzü görebileceksiniz. Bir konu hakkında göz aydınlığı alabilirsiniz. İşinizde sevinebilir veya takdir edilebilirsiniz. Bu da sizi tabii ki kendinizi iyi hissedeceksiniz. Aile içindeki konular ve evle ilgili konular fazlasıyla çevreden de dikkatini çekecek, fazlasıyla gündeminizde olacak arkadaşlar. Ya aileniz ya da hane içindeki konuşmaların çok yoğun gündeminizde olacağını gösteriyor. Burada baktığımda özellikle kendinizi güçlü hissedip ve birilerini ya siz koruma altına alabilirsiniz merhametinizle ya da birileri sizi bu dönemde merhametiyle bir koruma altına alabilirler arkadaşlar gözüküyor. Kendinizi daha güçlü hissedeceğiniz ve gücünüzü de iyi bir şekilde kullanacaksınız. Bu konuyla ilgili 2 gün 2 vakitlerin içinde hayatınızda ve 2 ayın içinde çok güzel gelişmelerin olacağını ve daha şanslı hissedeceğiniz, şansınız yüzünüze gülecek bir mucizeyle karşı karşıya kalacaksınız. Bu çok iyi yönden olacak arkadaşlar. Beklemediğiniz, hiç böyle tahmin etmediğiniz şekilde mucizelerin bir anda gelişmesi, hayatınıza girmesi sizi gerçekten böyle daha hem dar anınızda yakalayıp da o durumdan çıkaracak hem de güzel bir ferahlık hissedeceksiniz. Hayatınızda kimse yoksa bu süreçte sizi izleyen, gözleyen bir insanın olduğunu çevrenizde bir bakın. Bir insanın olduğunu göreceksiniz. Sizi fazlasıyla izliyor, gözlüyor arkadaşlar. Gözü sizin üzerinizde bir insanın olması sizden vazgeçmemiş, sizi sürekli izliyor ve gözlüyor olacak gözüküyor ya da siz bugünlerde birilerini izliyor ve gözlüyor olabilirsiniz. Evet, bir insanın daha böyle uysal, sizin sözünüzü dinleyecek, daha böyle romantik bir insanın hayatınıza gireceğini, güzel bir uyum yakalayabileceğinizi, kendinizi iyi hissedeceğiniz bir süreçte de girebilirsiniz. Kafa kafaya gelmiş bir durum olabilir. Yani burada iki insanın böyle bir anda hiç uzaktan görmediğiniz bir insanın hayatınıza gireceğini, böyle bir kafa kafa tokalaşma gibi veya sarılma gibi bir gündeminizin olacağını gösteriyor. Yolda yine karşılaşacağınız bir insanla bayağı bir sohbet edeceksiniz. Havadisler havada uçuyor gibi çok şey öğreneceksiniz. Çevrede çok fazla gelişmelerin olduğunu ve bu gelişmelerin tam böyle dışarıya kadar taştığını da söyleyebilirim. İyi yönde aslında hepsi aydınlık ama böyle daha farklı havadislerin döndüğü bir sürece giriyorsunuz. Yani birilerinin hakkında duyacaklarınız sizi belki şaşırtacak bu süreçte. Bu kadarını beklemiyordum diyebilirsiniz gibi de gözüküyor.
İçinizde biraz silkinmenin size çok iyi geleceğini düşünüyorum. Bu silkinme biraz hayatınızda karanlık hissettiğiniz veya işin içine çıkamadığınız konulardan çıkaracak sizi. Ya bir balığı burada hem bir uzun bir balığa da benziyor. Bir ayrıyeten burada bir de arkadaşlar belki de bir buluda da benziyor. Balıksa çok güzel bir nasibinizin, kısmetinizin olduğunu gösterir arkadaşlar. O nasip kısmetiniz eğer gerçek hayata döndüğü süreçte çok büyük bir ferahlayacağınızı gösterir. Eğer bu bir sıkıntıysa, bir siyah bir bulutunuz varsa biraz dikkat etmenizde fayda var gözüküyor. Maddi konuda özellikle biraz dikkat etmenizde fayda var diyor buradaki durum. Evet, yavaş yavaş dedim ya, silkindikten sonra açılmaların olacağını gösteriyor ama buna da biraz süreye sabırla beklemeniz gerekecek. İki insanla biri kilolu, biri biraz daha ondan hafif kilolu bir insanla bayağı veya bakın çok da gizemli bir insanlar ya da çok kapalı giyiniyor olabilirler. O insandan alacağınız çok çok fazlasıyla haberlerin olacağını gösteriyor. Şu anda bir kişi beni arıyor gözüküyor arkadaşlar. Evet, burada bunları yaşarken de tabii ki bugünlerde özellikle neye dikkat etmeniz lazım? Belki de bakın çarşaflı olabilir, tesettürlü olabilir. Yani böyle özellikle o kişiden gelecek haberler çok fazla olacak gözüküyor diyebilirim. Evet, bir bakalım arkadaşlar, bir bakalım. Şimdi şöyle bir bakalım. Bir bakalım Aslan Burcu aşk hayatıyla ilgili. Bakalım arkadaşlar iş hayatınızla ilgili ve tabii ki sağlıkla ilgili bakalım nasıl bir gelişmeler var. Evet, Aslan Burcu. Aşk hayatınızda bir ikilemde kaldığınız gözüküyor veya iki kişi arasında kalabilirsiniz. Biraz veya evliyseniz de bir iki konu arasında kalacaksınız. Karar vermekte zorlanacaksınız ama biraz sabırlı olmanız lazım bu konuyla ilgili. Eğer her neyse ama sonu iyi olacak. Eğer sabrederseniz bu konu her neyse iyi olacak veya her neyi hangisini tercih ederseniz edin. Her ikisi burada yine de sabırlı ve kararlı olun. Yine de hayırlı olacak diyor bu konuyla ilgili para şövalyesiyle. Aslında yine de hayırlı olacak ve daha da sağlam güzel olacak.
Sadece belki de aile içinde alacağınız kararlar var ve bu kararlar belki de sizi biraz düşündürülüyor gibi gözüküyor. Ama bu konuya biraz sabır etmeniz gözüküyor. Özellikle verdiğiniz veya aldığınız kararlarla ilgili özellikle ya da iki kişi arasında kalmanın ama bu konuyla ilgili acele etmeden biraz daha sabırlı hareket etmeniz sizin açınızdan iyi olacak. Her neyse aranızdaki soru ve konularınız. Evet, bu konuyla iş hayatınızda baktığımda para konusunda özellikle sıkıntılarınızın olduğu gözüküyor arkadaşlar. Bu konuyu dengelemeye çalışıyorsunuz. Aldığınız oraya veriyor, buraya veriyor olabilirsiniz. Bir şekilde götürüyorsunuz bu durumu ama bu konuyla ilgili bir bitişe gelmişsiniz. Artık yaşadığınız her ne sıkıntınız varsa ve bu konuyla ilgili Ali'den aldınız, Veli'ye verdiniz, Veli'den alıp tekrar Ali'ye verdiniz. Yani elinizden geldiği sürekli bir yerlere dağıtıyorsunuz, veriyorsunuz. Her konu neyse parayla ilgili sıkıntılarınızın, işle ilgili sıkıntılarınızın jokerle bitişini gösteriyor. Bu durumu, bu sıkıntılarının da biteceğini gösteriyor. Sağlıkla ilgili aslında kupa ikilisiyle gayet iyisiniz. Sağlığınız gayet iyi. Eğer sağlıkla bir sorununuz varsa, kupa dörtlüsüyle kafanıza çok fazla taktığınız bir konu varsa, burada bir uyum sağladığınız gayet iyi bir doktor veya iyi bir arkadaş birinin tavsiyesiyle belki de bu kafa karışıklığı, endişe duyduğunuz konudan çıkacaksınız gözüküyor. Eğer gerçekten burada sağlık konularınız iyiyse boşu boşuna kendinizi burada fazlasıyla küçük şeyleri gözünüzde büyütmemenizi de söyleyebilirim. Yani aslında buradaki durum kupa dörtlüsü acaba bir şey mi var? Acaba her şey yolunda gidiyor, bir sorun mu çıkacak diye kendinizi burada biraz daha endişeye sokmamanızı veya birine bir şey olacak diye endişesine sokmamanızı da söylüyor. Ama gördüğüm kadarıyla eğer bir sıkıntınız varsa ve siz bu konuyla ilgili çok düşünüyorsunuz, ne yapacağınızı bilmiyorsanız ya sizinle çok iyi bir doktor uyum sağladığınız, çok sizinle o plakasta sizi anlayacak bir insanı size yardım edeceğini ya da iyi bir arkadaşın bu dönemde size bir yol göstereceğini söyleyebilirim. İyi geleceğini bilin. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.